Avukat Sayın Süleyman Tayyip Aksu bizlerle birlikte.
Profesyonel öğrenciyim. Öğrenmeyi çok seven bir insanım.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu hayatta da sürekli öğrenmenin hiç bitmeyeceğini düşünen insanlardanım. 2019 yılında İstanbul Siyasal'dan Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Orada okurken aynı zamanda da çap yaparak, yani çift anadal yaparak hukuk fakültesini kazanmıştım. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum.
Harika.
Şu anda avukatlık yapmaktayım. 4 aylık avukatım, ruhsatımı yeni aldım. Ben biraz daha siyasi gelenekten gelen bir aileden, akrabalar çoğunlukla, evet dededen dolayı öyle bir ortamda büyüdüm.
Öyle mi?
Sosyal bilimler, hukuk ve siyaset bilim birbiriyle çok bağlantılı ve disiplinler arası en yakın sosyal bilimler diye geçiyor.
Değil mi?
Dolayısıyla kariyerimi bu şekilde kurmak aslında beni mutlu ediyor.
Ne güzel.
Bir yandan da bu kadar çok şeyi bilip bazen uygulanmadığını görmek ya da yanlış anlaşıldığını görmek ülkede o yönden de mutsuz ediyor beni. Sahayı naklen anlatabilecek tecrübeye sahibim diyebilirim. Çünkü aslında fakültede öğretilenle sizin pratikte sahada yaptıklarınız çok farklı.
Hı.
Bu bir aslında hani hep sisteme klişe olarak atıfta bulunur ama gerçekten sistemin bir garabeti.
Değil mi? Hı.
Siz fakülteye gittiğiniz zaman gerçekten hukuku öğrendiğinizi, bir şeyler yapabileceğinizi zannediyorsunuz ve hocalar, en azından belli üniversitedeki hocalar diyeyim, onu size gerçekten aşılıyor. Ama sahaya çıktığınız zaman gerçekten sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz.
Tabii, tabii.
Çünkü pratiğe dair en ufak bir şey öğretilmiyor.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün son derece değerli bir konuğunu ağırlıyorum. Avukat Sayın Süleyman Tayyip Aksu bizlerle birlikte. Aslında avukatlık son derece klas, insanların olmayı çok istediği, çok paraların kazandığını düşündükleri itibarlı bir meslektir. Tabii şimdi günümüzde avukatlık aslında nasıl? Yani böyle hani seçen arkadaşlarımızın ilk karşılaşacağı şeyler gerçekten böyle güzellikler, çiçekler, böcekler, pespembe bir dünya mı değil mi? Bunları soracağım ama öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizin güzel enerjinizle çok güzel başladık.
Harika o zaman, süper. Evet, aslında Süleyman Tayyip Bey, siz kendisine devamlı ve değerler katan bir beyefendisiniz. Bir taraftan avukatsınız sahada, bir taraftan sizin yüksek lisansınız devam ediyor, böyle akademik olarak da ilerliyorsunuz.
Estağfurullah.
Aslında Süleyman Tayyip Aksu kimdir? Biraz oradan başlayalım, sonra konularımıza geçelim.
Önce şöyle söyleyeyim. Ben profesyonel öğrenciyim. Öğrenmeyi çok seven bir insanım.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu hayatta da sürekli öğrenmenin hiç bitmeyeceğini düşünen insanlardanım. 2019 yılında İstanbul Siyasal'dan Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Orada okurken aynı zamanda da çap yaparak, yani çift anadal yaparak hukuk fakültesini kazanmıştım. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum.
Harika.
Şu anda avukatlık yapmaktayım. 4 aylık avukatım, ruhsatımı yeni aldım.
Harika. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda yine İstanbul Siyasal'da siyaset bilimi anabilim dalında yüksek lisans yapıyorum.
Çok güzel. Bu arada çok yakıştığını düşünüyorum aslında ben size. Siyasetin, avukatlığın, hani böyle bir duruşunuz aslında çok yakın. Doğru meslek tercih ettiğinizi düşünüyorum kendinize göre.
Teşekkür ederim. Bazen insanın yaşadığı yerler ve ismi insana çok fazla kaderini belirleyebiliyor. Ben biraz daha siyasi gelenekten gelen bir aileden, akrabalar çoğunlukla, evet dededen dolayı öyle bir ortamda büyüdüm.
Öyle mi?
Sosyal bilimler, hukuk ve siyaset bilim birbiriyle çok bağlantılı ve disiplinler arası en yakın sosyal bilimler diye geçiyor.
Değil mi?
Dolayısıyla kariyerimi bu şekilde kurmak aslında beni mutlu ediyor.
Ne güzel.
Bir yandan da bu kadar çok şeyi bilip bazen uygulanmadığını görmek ya da yanlış anlaşıldığını görmek ülkede o yönden de mutsuz ediyor beni.
Hani 3 profesör çıksa bir kurla ilgili bir şey söylese bütün ülkenin etkileneceği bir durumu oluştururlar derler.
Evet.
Dolayısıyla algı hayatımızda gerçekten çok önemli. Şimdi arkadaşlarımızın avukatlık seçmekle ilgili biraz önce bahsettiğim gibi bir hani böyle aşkı, sevdası var.
Evet. Hı hı.
Siz yeni bir avukat olarak aslında çıkar çıkmaz sahaya hani böyle bir anda her şey güzel mi oldu yoksa zorluklarıyla birebir karşılaştınız mı?
Hı hı.
Biraz anlatır mısınız?
Şöyle söyleyeyim, bunu aslında daha yeni taze avukat olduğum için, hatta duruşmadan çıkıp geldiğim için, evet, ve yeni işte 14 aylık 12 aylık stajım bittiği için sahayı naklen anlatabilecek tecrübeye sahibim diyebilirim.
Öyle mi? Çok güzel.
Çünkü aslında fakültede öğretilenle sizin pratikte sahada yaptıklarınız çok farklı.
Hı.
Bu bir aslında hani hep sisteme klişe olarak atıfta bulunur ama gerçekten sistemin bir garabeti.
Değil mi? Hı.
Siz fakülteye gittiğiniz zaman gerçekten hukuku öğrendiğinizi, bir şeyler yapabileceğinizi zannediyorsunuz ve hocalar en azından belli üniversitedeki hocalar diyeyim, onu size gerçekten aşılıyor. Ama sahaya çıktığınız zaman gerçekten sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz.
Tabii, tabii.
Çünkü pratiğe dair en ufak bir şey öğretilmiyor. Ben mesela şu anda seçecek arkadaşlara şunu söylemek isterim en başta.
Evet.
Pratiği önce bir deneyimlemeleri lazım. Çünkü ben şunu hatırlıyorum, ben İstanbul Üniversitesi mezunuyum dediğim gibi.
Evet.
Mezun olurken eski dekanımız Adem Sözer Hoca, selam olsun buradan da, bize bir girizgah yapmıştı. Böyle bir güzel bir anlatımda bulunmuştu mezun olurken. O zaman ben kendimi şey zannetmiştim. Evet, ben avukatım, ben her şeyi yapacağım, hukuku savunacağım, insan hakları, evrensel insan hakları beyannamesi. Ama sahaya çıktığımız zaman bunun böyle olmadığını gördüm. Çünkü pratik çok farklı ve girdileri çok farklı mesleğin. Dolayısıyla ilk başta maalesef ki böyle güllük gülistanlık bir şey göremeyecekler.
Hı.
Bunun en büyük sebebi de staj denilen bir dönem var. Bu staj dediğimiz dönem zorunlu olarak bir sene boyunca 6 ay adliyede, 6 ay büroda avukat yanında yapılan staj demek.
Bravo.
Siz buraya girdiğiniz zaman aslında pratiği öğreniyorsunuz. Mesleği bu şekilde pratik sahaya dökmeye çalışıyorlar.
Evet. Peki herkesin böyle bir şansı yok mu Süleyman Bey?
Nasıl herkesin?
Yani böyle hani bütün avukatlık, yani hukuk mesleğini icra etmek isteyen değerli öğrencilerimizin şimdi staj imkanı yok mu?
Hı hı.
Yoksa bu tercihe bağlı bir şey mi?
Şöyle, bu tercihe bağlı bir şey değil, zorunlu bir şey.
Güzel.
Hakimlik, savcılık eğer düşünülmüyorsa, yani direkt ben sınava gireyim denilmiyorsa ki onda da zaten staj yapılıyor.
Ha,
Bir sene zorunlu stajımız var bizim. 6 ay adliyede yapıyorsunuz, çeşitli mahkemeleri geziyorsunuz, hakimin yanında duruyorsunuz, onun duruşmalarını izliyorsunuz. Sonraki 6 ayda da avukat yanında büroda yapıyorsunuz ki o 4 senelik, 5 senelik eğitimin eksiği bu şekilde kapatılsın isteniyor. Ama bu kapatılıyor mu? Kapatılmıyor. Piyasada evet, piyasada çünkü şöyle bir sıkıntı var.
gerçekten mi?
Ben bunu çok yaşadım. Ben stajyer avukat olduğum zaman bir kere en büyük problem stajyer avukatların düşük ücretler. Yani şöyle de bir şey var.
Hmm.
Kanunda maaş alamaz diye bir madde var stajyer avukatlarda.
Allah aşkına.
Evet.
Ne yiyip ne içecek, o yol masrafı nasıl olacak, üstü başı.
Siz mesela ücret kesinlikle ve şöyle bir şey var dediğiniz gibi artık hani enflasyonist bir ortamdayız. Bu su götürmez bir gerçek. Bu tür ortamda ailesinin yanından ayrılmış büyük şehirde iş yapmak isteyen stajyer avukatlara çok zorlu bir süreç bekliyor. Çünkü siz asgari ücrete hani hayal gibi söyleyeyim size asgari ücrete varmayan ücretler alıyorsunuz.
Gerçekten mi?
Çok düşük ücretler alıyorsunuz ve çok çalışıyorsunuz. Bir yandan şöyle bir avantajı var. Ben mesela gerçekten kaliteli bir yerde stajımı yaptım. Bütün dava çeşitliliğini çok iyi gördüm. O yüzden ben kendimi bir noktada yetiştirmiş olabilirim.
Çok şanslısınız.
Ama birçok avukat arkadaş, stajyer avukat arkadaş bazen naylon yapıyor.
Aynı.
Naylon dediğimiz şey de göstermelik yapıyor.
Abi diyor sen var göster beni.
Aynen öyle.
Hemen bir ilişki kuruyor orada. Halbuki kendisine yapıyor bunu, değil mi?
Evet. Bunun da en büyük problemi ne biliyor musunuz?
Nedir?
Bana göre özel üniversite sayıların fazlalığı. Yani bunun en büyük sebebi özel üniversiteden mezun olan arkadaşların maalesef bu işi çok fazla sahiplenmek istememesi.
Hmm.
Genelleme yapmıyorum tabii ki bütün özel üniversiteler.
Ama onlar zaten eğlenecekler Süleyman Bey, değil mi?
Şöyle, bunda da işte mesela şu zamanlarda sorguladığım bir şey var ya, çok anlatacak şeyim olduğu için aslında.
Evet maşallah evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Gerçekten bir noktada para parayı çekiyor. Ben şimdi size CV'mi saydım, onu okudum, bunu okudum, şunu yaptım diyorum. Ama benim kaderim şu anda bağlı çalışan olarak hayatını devam ettirmek, işçi avukat olmak. Bunun sebebi de şu, siz piyasada yeni olduğunuz için mesela geçen bizim Filiz Saraç İstanbul Barosu Başkanımız, kadın başkanımız ilk açıklama yaptı. 60 bin küsür şu anda avukat var İstanbul'da. Benim sicilim 86 binde. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an benim sicilim 4 ay önce avukat olma 86 binde.
Hı hı.
Şu anda 60 bin kişi faal olarak avukatlık yapıyor İstanbul. Bu çok büyük bir rakam aslında. Hani düşündüğünüzde işte 16 milyon, 18 milyon deniliyor ama belli başlı köşeleri eski üstad avukat dediğimiz kişiler tuttuğu için siz bağlı çalışan avukat olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla belli bir ücret alarak daha fazla iş yapmış oluyorsun. Ama bazen işte dediğim gibi hani özel üniversiteden mezun olan arkadaşlar ya babasının şirketi oluyor ya babası avukat oluyor. Bu sefer ne oluyor? Diyor ki tanıdıklarım var, onun ofisine gir, daha yüksek ücret yapalım. Ya da ben şu anda mesela ofis açamıyorum.
Ha.
Neden? Ben şu anda İstanbul'da bir kira veremem. Bir senelik ofis kirasını veremem ki onlar açabiliyor.
Ama onlar açabiliyor.
Çünkü onların bir getirisi var. Hani burada ben somut bir eleştiri yapmak istiyorum. Tabii ki hani kimsenin kazandığında ya da parasında ya da hiçbir ailevi statüsünde gözüm yok ama şöyle söyleyeyim, o kadar sıkıntı çektim ben ki ben stajda.
Tabii ki canım, tabii ki. Olanı söylüyoruz yani.
Tam enflasyonist ortamda ben staja başladım. Kasım 2021. Pandeminin bitti, okulların açıldığı, üniversitelerin ve yavaş yavaş böyle işte her şeyin normalleşmeye başladığı, enflasyonist ortamın yükseleceği bir zamanda.
Çok zor. Çok zor bir dönem.
Ya hani şeye dönmesin, nasıl böyle trajedi de yapmayayım ama 7 ay ben evsiz kaldım.
Trajedik bir.
Yani 7 ay boyunca İstanbul'da bakın ben ev aradım. Hani stajyer maaşı dediniz, çok komik ücretler. Hani çok komik rakamlar ve birçok arkadaşım bunlar rahatsız olduğu için mesleği bıraktı. Birçok arkadaşım bunlar rahatsız olduğu için başladığı ofiste bitiremedi.
Belki çok iyi avukat olacaklardı.
Benim belki de benim ama avantajım şuydu. Ben çok iyi bir ofiste yaptığım için, hani üstad avukatlarımı çok sevdiğim için ben bir nebze olsun buna katlanabildim ve iyi ki de burada yapmışım diyorum.
Bir tutar yer, bir dal buldum diyorsunuz değil mi?
Evet, evet ya mecbur mesela şey yapıyorsunuz, kabulleniyorsunuz. Başka bir çareniz yok.
Hiç olmazsa diyorsunuz mesela üstadlar iyi, ben buradan ayrılmayayım. Onlar da iyi olmasaydı beni de kimse tutamaz diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben mesela işte aslen Maraşlıyım. Doğma büyüme Mersinliyim. Mersin'e gidip de bu işi yapabilirdim ya da Mersin ilçesindeyim, orada da yapabilirdim. Ama dedim ki buradaki dava çeşitliliği, buradaki seviye çok başka. Yani burada aklınızın almayacağı dava türleri görüyorsunuz. O yüzden şöyle bir tavsiye verebilirim. Çok daldan dala atlıyor gibi oluyor da.
Çok da güzel oluyor.
Şöyle söyleyeyim size, büyük şehirde yapmanın avantajı çok fazla. Siz bir taşrada yaptığınız zaman ne yapacaksınız? Belki bir arsa davası, belki bir boşanma davası yapacaksınız ama büyük şehirde sizin aklınızın almadığı dava türleri gelecek ve bu mesleki anlamda size çok şey katacak.
Yani hep derler ya, büyük denizde boğulacaksın gibi bir söz vardır.
Ben hep öyleydim.
Biz boğulmayın diyoruz sevgili izleyiciler ama özellikle seçeceğiniz böyle rekabete dayalı olan ve çok kişinin seçtiği bir dalsa eğer, bunun daha ön bir plana çıkmasının bir yolu da en büyük yerde, yani metropol olan İstanbul'da bu işi yapmak zorunda olmakla ilgili de bir durum var.
Kesinlikle.
Ama bunun faydasını da ilerleyen yıllarda mutlaka göreceksiniz.
Kesinlikle. Şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Sadece hukukçu olmasın arkadaşlar. Hukuk kazandım, hukuk fakültesini bitirdim, avukat oldum demesin, hakim savcı oldum demesin. Bizim mesleğimiz özelinde de bütün mesleklerde de yorumlayabilme, hayatı farklı görebilme, farklı algılayabilme kapasitesi olması lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Ben mesela bir sene tiyatro yaptım. Tiyatro eğitimi aldım Sarıyer Belediye Tiyatrosu'nda.
Gerçekten mi?
Onun haricinde çeşitli yerlerde daha başka kurslara gittim kendim geliştirmek adına. Zaten siyasal çıkışlıyım. O bana çok daha başka bir bakış açısı katıyor.
Vizyon.
Arkadaşlara kesinlikle şunu söylüyorum. Bir meslek odaklı bir şeye başlıyorsanız ya da para kazanırım diye bir meslek seçiyorsanız yanılıyorsunuz.
Asla.
Yanında muhakkak bir altın bileziğiniz olmak zorunda.
Allah Allah.
Bunu siz muhakkak bir hobinizle çeşitlendirmek zorundasınız. Hikaye yazmalısınız, dans etmelisiniz, gezmelisiniz, yemelisiniz. Çünkü bizim meslekte avukat oldum, hukukçu oldum, inanın sadece o yetmiyor.
Nasıl?
Vizyon katabilmeniz lazım. Çünkü avukatın ve hakimin, savcının normal bir standardın üstünde bir gözlem yeteneğine ihtiyacı var.
Tabii, tabii.
Sosyalleşebilme imkanı var. Bizim işimiz insanla.
Ne kadar çok konuştuk o kadar iyi değil mi? İnsanlarla bir arada olduk, oturduk, kalktık.
Evet. Ki bir de şöyle bir şey var. Yani siz belki de ağzınızdan çıkacak bir cümle o insanı ipten alacak. Bu tabii ki mecazi anlamda ip. Yani tabii ki idam yok şu anda ama kesinlikle ve şu anda hani idealist olanlardan biri de bendim.
Ama böyle düşünerek hareket etmemiz lazım.
Dediğim gibi yani onu okuyayım, bunu yapayım ama kırılıyor.
Hala öylesiniz değil mi?
Ben arkadaşlara şunu söylüyorum. Belki bu konuda benim eksikliğimdir. Kendimi çok fazla yetiştiremediğimden kaynaklıdır ama benim şu anda dedim ya, duruşmadan çıktım direkt geldim buraya.
Yok, hayat da zor tabii yani.
İdealizminiz bir noktadan sonra kırılabilir. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Toz pembe değil hayat. Biraz realist olmanız lazım. Şu anda hangi mesleği yaparsanız yapın birçok zorlukla karşılaşacaksınız. Ama bizim meslek özelinde maalesef ki biz dedim ya, eski dekanımız dedi ki siz şöyle avukatsınız, siz İstanbul hukuklusunuz, siz şöyle gelenekten geliyorsunuz ve gerçekten çok kaliteli bir kadroya sahipti üniversite. Ama ben çıktığım zaman onun farkını görebiliyorum ama bana şans verilirse.
Tabii.
Biraz da şans gerekiyor bu işte.
Çok teşekkür ederiz. Ya gerçekten şöyle hani sevgili izleyicilerimiz de şunun farkına varmış oldu. Bir işi çok sevmeniz ve onun içinde olabildiğince zorluklara da katlanıyor olabilmeniz lazım. Yani bu sabrı gösterebileceğiniz meslekleri seçin demek istiyor Süleyman Bey ve ben kesinlikle katılıyorum. Bir avukat olarak avukatlıktan bahsetti tabii ki. Başka birisi olsaydı mühendisliğin zorluklarından bahsedecekti. Başka birisi olsaydı doktorluğun zorluklarından bahsedecekti. Burada asıl önemli olan yaşam kolay olmayabilir, zorluklar içerebilir ama sizin yapmayı çok istediğiniz bir işiniz olması lazım.
Kesinlikle.
Herkesten çok istediğiniz bir işiniz olması lazım ve olabildiğince kendinizi değerlendirmeniz için, bir şeyler katmanız için uğraşıyor olmanız, işinize faydalı olacak olan BCD planlarında kendi bünyenize katıyor olabilmeniz lazım. Ben sizi çok böyle yine de hala o idealist olarak görmek istiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü oturuşunuz, konuşmanız bence tam bir avukat. O yüzden hani bu etraftan kırılmalar falan olursa da ne olur buraya kadar gelmişsiniz.
Estağfurullah.
<laughs> Buradan sonrasında bir dönüş olmasın, aklınıza başka şeyler giriyordur. Ben aslında tahmin edebiliyorum ama olabildiğince bu yolda yürürsünüz. Ben çok değerli bir avukat kazanacağımızı düşünüyorum ülke olarak da. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten enerjiniz çok güzel.
Yayınımıza katılın. Gerçekten.
Yani atmosfer çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten karşıdaki insanı konuşturuyorsunuz da gerçekten güzel bir atmosfer vardı. Bana bu şansı verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Ne güzel sizden bunları duymak. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi birbirinden değerli konukları sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Bunların hepsinin aslında bir amacı var hayatımızda. Farklı bakış açıları, vizyon dedi ya Süleyman Bey. Aslında ona sahip olmak. Bize bazen bir kitap okursunuz, ondan kazanırsınız. Bazen bir televizyon izlersiniz, bir program izlersiniz, oradan kazanırsınız. Bazen de etrafınızdaki insanlardan kazanırsınız. Siz bütün her şeyden kazanmaya bakın. Çünkü bu hayat ancak gerçekten kazananların hayatı. Merdivenleri çıkanlar bu değerleri kendilerine katan o güzel insanlar olmuş oluyor. Biz de sizin onlardan olmanızı çok istiyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sevgili Orhan yönetmenime de çok teşekkür ederim. Ve sizlere çok teşekkür ediyorum ki birlikte alışverişimizin devam etmesi için Üniversite TV kanalını tercih ediyorsunuz. Hayatta lütfen kendinizi destekleyen, zorluktan tutup kaldıran, yapabilirsin, başaracaksın, sakın bırakma, vazgeçme diyen insanlarla görüşmenizi ve onlarla oturup kalkmanızı canı yürekten diliyorum. Çünkü siz bunu yaparsınız, bu enerjiye sahipsiniz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.